Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz. Pepe Meme Coin 1 milyar dolar piyasa değerine ulaştı. Gerçekten çılgınca. Meme Coin şu anda piyasadaki bütün likiditeyi kendisine çekiyor. Gerçekten inanılmaz. Aynı zamanda Bitcoin'de ve borsada da büyük bir yükseliş söz konusu. Amerika'da işsizlik oranı açıklandı ve bu haberle beraber Bitcoin'de inanılmaz bir yükseliş söz konusu. Öte yandan ben de geçen gün bir meme coin almıştım, Tobo. Aldığımdan bu yana %300 yükseldi. Fakat bence şu anda meme coinlere çok dikkat etmek gerekiyor. Pepe tam 1 milyar dolar piyasa değerine ulaştı ve şu anda diğer altcoin'lerdeki bütün likiditeyi kendisine çekiyor. Bu bence biraz tehlikeli. Pepe Coin'de bazı kişiler gerçekten çok zengin olacak fakat maalesef birçok kişi de para kaybedecek. Yani bir nevi bu Ponzi şeması gibi bir şey. Coin'i erken alanlar, fiyatı düşükken alanlar gerçekten çok güzel para kazanacak. Hatta bir kişi 27 dolar yatırmış ve şu anda 8 milyon doları var. Gerçekten inanılmaz bir kazanç. Fakat sıkıntı şu ki Pepe Coin nereye kadar yükselmeye devam edecek ve tepede alanlar ne olacak? Çünkü dipte alanlar gerçekten güzel kar elde ediyorlar ve bir noktada satacaklar ve sattıkları kişiler gerçekten çok büyük para kaybedecekler. Bu yüzden gerçekten çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Yani tabii ki belli olmaz, belki yükselmeye devam eder. Çünkü Binance gibi büyük borsalar da bu coin'i listeleyecekler. Fakat hacim de gerçekten çılgınca. Bugünkü hacim 1 milyar dolardı. Gerçekten inanılmaz. Şu anda meme coin'ler çılgınlar gibi pumplıyor. Ben de geçen gün IDEX almıştım ve aldığımdan bu yana %100'den fazla yükseldi ki gerçekten harika. Pepe almamıştım. Bir de bir tane daha almıştım. Evet, Tobo. Tobo da %300'e yakın yükseldi. Ve SMR aldım. SMR de aldığımdan bu yana %50 yükseldi. SMR bir meme coin değil. IOTA gibi gerçekten çok büyük bir proje. Ve IOTA'nın ekosisteminde olacak gerçekten muazzam bir proje geliştiriyorlar. SMR gerçekten güvendiğim bir proje. 30 bin dolarlık almıştım ve bir 30 bin dolarlık daha almayı planlıyorum.
What else?
Evet, başka neler vardı? Evet, sanırım son zamanlarda aldığım coinler bu şekildeydi.
Yeah, those are the main things. Jump into the charts for Bitcoin.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Bitcoin is pumping right now. You can check all my videos. I've been buying Uniswap I've been buying Uniswap, MCRT,
Bitcoin pumplıyor, altcoin'ler pumplıyor, borsa pumplıyor. Öte yandan dipten bu yana kriptoda Bitcoin, Ethereum, MCRT, Uniswap, IDEX, FXS ve TON.
IDEX, crypto side of stuff, FXS,
Tabii ki birkaç tane daha var, onları da göstereceğim.
but other cryptocurrencies on there too.
Borsada ise Google, Meta, Tesla, TSM, Amazon ve Apple alıyorum.
And on the stock side of things, I'm buying things like Tesla, Meta, Google, TSM.
Ve dipten bu yana hepsinden gerçekten çılgın karlar elde ettim.
Right now as well.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Hit the subscribe button, 70,000 people, smash the thumbs up button down there, and turn on notifications. Let me know, did you buy Pepe?
Aynı zamanda bildirimleri de açabilirsiniz ve Pepe Coin'den kar elde ettiyseniz lütfen yorumlarda belirtin.
How much you got? Let me know in the comment section. Buy your meme coins now.
Tabii ki şu anda meme coin'lere dikkat etmek gerekiyor. Çünkü mesela Pepe 1 milyar dolar piyasa değerine ulaştı.
Bizim amacımız 1 milyon dolarlık piyasa değerine sahip olan coinleri dipte alıp tepede satmak olmalı. Evet, şimdi teknik analize gidelim. Evet, şimdi piyasalara genel manasıyla bakarsak muazzam bir yükseliş söz konusu.
And the market is massively green on these news. Coinbase up 16%, IDX up 10%. I bought it at 7 cents, now 12 cents, so about almost 100%.
Coinbase %16 yükseldi, IDEX %10 yükseldi, Apple %4 yükseldi, Uniswap %4 yükseldi, Tesla %4 yükseldi, Ethereum %4 yükseldi, FXS %2 yükseldi.
Apple up 4.7%, Uniswap 4.75%. If you've been following my videos, I was buying Uniswap recently as well. Tesla up 4%. I have a lot of Tesla. Ethereum 4%, FXS pumping 2%.
Evet, şu anda piyasalarda gerçekten muazzam bir pump var.
Total market cap up 2%. I showed earlier today I think the total market cap is going to pump.
Hem kripto piyasası hem de borsa gerçekten çılgınlar gibi pumpluyor.
Bitcoin up 1.7%. The rest of the market and CRT up a little bit. The rest of the market quite flat.
Evet, şimdi Bitcoin'le başlayalım.
Let's go into Bitcoin.
Evet, şimdi Bitcoin'le başlıyoruz.
Total market cap, I posted this earlier today.
Ya da önce kripto market cap ile başlayalım ve bir önceki videoda bahsettiğim gibi fiyat hedefi 1.38 trilyon dolar.
I think we're going to 1.38 trillion, and one, that's very, this here is a very strong resistance, 1.32 trillion.
Fakat 1.32 trilyon da kuvvetli bir direnç seviyesi.
Once we're through that, then 1.5 trillion. And I still think we're going to, it looks very bullish on the daily.
Bu direnci kırması halinde bence 1.5 trilyona kadar önü açık.
Let's go into Bitcoin now.
Ve kripto piyasası için bence durum gerçekten şahane.
Bitcoin at 29,000, it's at that line that I talked about, and this is where I said I would go short early in today's video, but stochastic is still heading up very strongly.
Öte yandan Bitcoin ise şu anda 29.400'de ve Bitcoin'de kısa vadede bir short planlamıştım fakat bunu iptal etmeyi düşünüyorum.
On the weekly, stochastic also turning up, daily turning up very strong, the 4-hour turning up.
Stokastik haftalıkta, günlükte, 4 saatlikte ve saatlikte kuvvetli bir şekilde yükselmeye devam ediyor.
The short didn't open yet. I would close this short actually.
Ve bu short şu anda aktifleşmemiş durumda.
It hasn't opened yet, but I would close this because I think Bitcoin can break out here with the market just going green like this.
Fakat muhtemelen bu short'u iptal edeceğim çünkü piyasa şu anda gerçekten çok kuvvetli gözüküyor. Ve an itibariyle yukarı yönlü büyük bir kırılım gelebilir.
But on the longer term time frame, on the 4 hour, you can still see that we're in this Elliott wave count.
Öte yandan uzun vadede görmüş olduğunuz gibi dev bir ters omuz baş omuz formasyonu vardı.
We've got that big inverse head and shoulders I've been talking about consistently, big inverse head and shoulders that I'm very bullish about.
Dipten bu yana bu formasyondan bahsediyorum.
We also have this Elliott wave count, 1, 2 correction, 3 wave that takes us 35, 4 correction, then pump.
Bu bir boğa paternidir ve genellikle yukarı yönlü kırılımı tahmin eder. Öte yandan dipten bu yana Elliott dalgalarını sayıyorum ve 3.
So still looking bullish there. Looking at the charts for Bitcoin, we have this big inverse descending triangle that it's a continuation pattern, and it can break out here, but I do think we get rejected, bounce up 27,300, and then move out.
dalga hala tamamlanmadı. Fiyat hedefi ise 35.000 ve kısa vadede oluşan bir alçalan üçgen formasyonu da var. Ben şahsen Bitcoin'in bu formasyonun direncinden reddedilmesini bekliyorum.
Like that's how most descending triangles, they work on the breakout for 70% of the distance.
Çünkü alçalan üçgen paterni genellikle şu şekilde çalışıyor.
So this is where we should break out, not where we are right now.
Trendin yönüne doğru uzunluğun %70'inde üçgenin uzunluğu kadar bir kırılımı tahmin ediyor.
So I do expect a rejection here, but again, it does look bullish, so we can actually get a breakout here, and our resistance would be at that 31K.
Ve uzunluğun %70'i ise buraya tekabül etmiyor. Tabii ki şu anda da kırılma ihtimali var.
So Bitcoin can break out here. I'm already in a long.
Fakat bu formasyon genellikle uzunluğun %70'inde kırılım sağlayan bir formasyon.
You can go long from here, but with a very tight stop loss on the weekly and monthly, like this, if the trade works or it fails.
Bu yüzden bu formasyonun desteğinde long açmak bence daha güvenli olacaktır.
So you can go long from here, but just keep in mind this is a bit risky.
Ancak tabii ki şu anda çok yakın stop loss kullanarak küçük bir long açmayı da planlıyorum.
It'd be better to go long after it drops down. But it is possible to go long here with a very tight stop and the take profit at 35 in case it does break out early.
Çünkü an itibariyle piyasa gerçekten kuvvetli gözüküyor. Ve tabii ki erken kırılma ihtimali düşük de olsa mevcut ve bu ihtimale karşın ben de bu hareketi yakalamak için böyle bir long açmayı planlıyorum.
And that would be 26 risk to reward ratio trade. Opening the trade at 29,198, stop loss at 28,977, take profit 35,000.
Evet, 26 oranında şahane bir trade. Trade'in açılacağı yer 29.200, stop loss 28.970, kar alma ise 35.000.
26 risk to reward ratio trade. It's risking $221 to make $5,931 with no leverage.
Bu trade'de 5900 dolar kazanmak için 220 dolar riske ediyorum.
$221 without leverage to make $5,931 with 10x leverage, $59,000 of profit.
10x'lik kaldıraçta 59.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
But again, this will be a very tight stop loss with a very, like, you either the trade will work or you lose that $200.
Fakat tekrardan söylüyorum, bu trade biraz daha riskli bir trade. Bu yüzden bu trade'de çok yakın stop loss kullandım.
26 risk to reward ratio trade.
Yani bu trade ya muazzam bir şekilde çalışacak ya da küçük miktarda zararla kapanacak.
Where I would, if you want to be more conservative, the best place to open the trade is on a pullback.
to 27,000 and then go long on Bitcoin.
Fakat bence trade açmak için daha güvenli seviye 26.900 seviyesi.
That's the trade setups that I would take on Bitcoin, those two setups.
Evet, işte Bitcoin'deki iki yeni trade'im bu şekildeydi ve bu trade'leri de Telegram grubunda paylaşacağım.
I'll share them on the Telegram, the free Telegram. If you want to trade, I'm ready to trade on Bitcoin. If you want to trade Bitcoin, underneath the video in the description down below, go down below in the video, smash up this thumbs up button.
Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Bybit linkine tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
Let's get 500 likes on this video. Turn on the bell, and if you want to trade, sign up to Bybit using that link. You get 30,000 US dollars worth of bonuses when you use that link.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa ve bu linke tıklayarak 30.000 dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
$30,000, and that's where you can trade Bitcoin. You can trade, I think they have Pepe and all these meme coins and stuff, but I trade Bitcoin on here and Ethereum, and you can buy spot as well.
Bybit'te hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde trade yapılabildiği gibi spotta da alım ve satım yapılabiliyor.
Once you sign up, you get this kind of trading account.
Evet, Bybit linkine tıklamak sizleri Bybit'in trading platformuna getirecek ve Bitcoin trade'im şu anda %278 ile 20.800 dolar karda 2.9 Bitcoin'lik bir trade'ti.
In here, my Bitcoin trade is $20,793 in the profits. It's up a few thousand dollars today, 278%, which is beautiful. 20,800 in the profits on the trade, 2.98 Bitcoin. And my account is pumping today. Now in this account is 290,000, 290,000, up a few thousand dollars today.
Öte yandan bu hesapta toplam 290 bin dolar var. Bugün bu hesap birkaç bin dolar yükseldi ki gerçekten harika.
It's up a few thousand dollars on the trade today. Let's up a few thousand dollars today, 259,000.
Spot'ta 4.2 Bitcoin, 13.7 milyon MCRT, 21 bin dolarlık ton, 21 bin dolara yakın FXS, pardon tam 20 bin dolarlık FXS, 17.900 dolar nakit, 12.400 dolar Uniswap, 3.300 dolar Ethereum ve biraz da Boost var.
In here I bought 4 Bitcoin, $125,000 worth of Bitcoin, $38,000 worth of MCRT, $21,000 worth of TON, $20,000 worth of FXS, exactly $20,000, 17,900 of USDT, Uniswap pumped, which is beautiful. I have 12,400 Uniswap, Ethereum pump. And yeah, congratulations if you followed in the Telegram.
Evet, Bybit hesabımdaki son durum bu şekildeydi.
I posted about IDEX.
Diğer hesaplarımdan bir tanesinde IDEX almıştım ve bunu Telegram grubunda paylaşmıştım.
So this is the Telegram group. Many people celebrating this one. Pepe pump.
Ve IDEX aldığımdan bu yana %100'den fazla yükseldi.
People are just celebrating like crazy on this in the free Telegram. There's 8,200 members in here.
Görmüş olduğunuz gibi Telegram'da da gerçekten muazzam kar elde eden birçok kişi var.
Look at Pepe going crazy, pumping out. People sharing trades, trade ideas.
Ve Pepe'deki şu yükselişe bir bakın, gerçekten çılgınca.
It's a free Telegram. The link is in the description and the pinned comment.
Ve Pepe'den grupta da kar elde eden birçok kişi var.
You can join this Telegram. The link in the description. So going down below, you can go to that free Telegram group.
Kar elde eden herkesi tebrik ediyorum.
There's 8,200 of you in this free Telegram group, and you can take the Crypto Master Course and learn.
Ve siz de açıklama satırındaki Telegram linkine tıklayarak yaklaşık 8200 kişinin olduğu Telegram grubuna katılabilirsiniz.
Make sure you take the course before you join the Telegram group, so you know what we're doing in the how the group is working.
Ve 10.000'den fazla öğrencimin olduğu Kripto Master Kurs linki de açıklama satırında.
And I mean, all of us are doing trading on Bybit. Turbo, I bought Turbo about 5 days ago.
Evet, bu arada bahsettiğim gibi geçen gün Turbo almıştım.
It's up a few hundred percent, which was someone posted this about like some super, and then Elon Musk liked and commented on it.
Ve inanılmaz yükseldi gerçekten. Hatta Elon Musk bunun altına, burada birisi Turbo'yu paylaşmış, altına yorum yaptı.
And after he did that, Turbo pumped like crazy. So Elon Musk, again, the meme coin pumper, after his message and pumped, I bought Turbo coin a few days ago.
Memecoin aşığı Elon Musk bir memecoin'i daha yine pumplattı. Ve gerçekten Turbo'da birkaç günde %100'den fazla yükseldi.
So really nice. ChatGod, if you've been following chatgod.ai, you can use it on WhatsApp and Telegram for free.
Hatta %300'e yakın yükseldi.
It gives you multiple AI technologies all on your WhatsApp and Telegram.
Öte yandan ChatGod.ai'nin şu anda 82.500 kullanıcısı var.
So you talk to the AI directly like a person on your WhatsApp and Telegram.
Yaklaşık 7 haftada inanılmaz bir büyüme gösterdi ve günlük 127.000 mesaj gönderiliyor.
It's incredible. Chatgod.ai. We now have 82,000 users. If you've been following, it's actually 87,000 users today.
ChatGod.ai'nin geldiği seviyede gerçekten muazzam.
If you've been following the growth of this project, it's after 6 weeks when you've been following from 1,000 users or no users to 87,000 users in 6 weeks.
Bildiğiniz gibi ChatGod.ai bir yapay zeka projesi. Hem WhatsApp'ta hem de Telegram'da kullanılabiliyor ve bir arkadaşınızla konuşuyor gibi ChatGod.ai ile konuşabilirsiniz.
But again, check it out, chatgod.ai. You talk to, it's amazing. This is Vega from MCRT World, the new animation of him looks cool.
Bu da MCRT karakterlerinden Vega'nın yeni animasyonu.
Checking out his weapon.
Ve bu da yine bir diğer MCRT karakteri.
This is one of our artists making a beautiful thing.
Artistlerimiz gerçekten muazzam dizaynlar ortaya koyuyor.
We had these like meme competition, Star Wars, Magic Craft competition.
Ve bu da MCRT'deki bir diğer karakter.
Ve yine bahsettiğim gibi ChatGod.ai'nin kullanıcı sayısı gitgide artıyor.
Pumping, which is beautiful. There's a big tournament starting for Magic as well. And again, the meme coins are just going crazy.
Evet, piyasadaki son durum bu şekildeydi.
Be careful.
Bu arada memcoin'lere çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar.
Be careful with the meme coins. Make sure you understand you're either going to make money on meme coins or lose the money.
Yani memcoin'lerde ya çok fazla para kazanırsınız ya da hepsini kaybedersiniz.
So there's no in between on meme coins.
Yani ortası olmuyor genelde.
So just be wary of that.
Hele Pepe.
Pepe, I think, is pumped too much.
Pepe bugün %200 yükseldi.
It went up 200% today. So you can still make money on these meme coins, even though it's $1 billion market cap.
1 milyar dolar piyasa değerine ulaştı. Yani zaten çok yükselmiş bir coin.
But again, it's sucking all the liquidity out of the crypto markets.
Bu yüzden çok dikkat etmek gerekiyor.
Be careful.
Aynı zamanda piyasadaki bütün likiditeyi de kendisine çekiyor.
Big congratulations on Tesla pumping, Bitcoin pumping, Uniswap up, FXS, IDEX, which was a few days ago, SMR.
Bu yüzden bence dikkatli olmakta fayda var. Fakat yine de kar elde eden herkesi tebrik ediyorum.
Pay attention to SMR. I think it's going to be a big one.
Öte yandan Bitcoin, Ethereum, MCRT, SMR, IDEX hepsi yükseliyor.
Yeah, I've been buying a lot recently, which is making lots of gains.
Borsada Google, Meta, Tesla, TSM hepsi yükseliyor.
Thank you for watching, everyone. Love you all. Have an amazing day. Hit the subscribe button, smash that thumbs up button.
Ve dipten bu yana aldığım için muazzam karlar elde ettim.
We had a lot of meetings today for ChatGod and for Magic Card.
Ve kar elde eden herkesi de tebrik ediyorum.
The teams are just building like crazy, which is beautiful.
Bu arada bugün çok yoğun bir gündü.
And yeah, keep trading, keep learning.
Bayağı bir toplantı oldu. Hem MCRT takımı hem de ChatGod takımı gerçekten muazzam bir şekilde çalışıyor.
It just goes to show you, someone made from $27 on Pepe. Nowhere else in the world can you do this. From $27, he made 8 million.
Ve işte kriptonun gücü. Dünyanın hiçbir yerinde 27 dolarla 8 milyon dolar, hatta zannediyorum ki 11 milyon dolar kazanmak mümkün değil.
I think it's 11 million now from $27. Amazing. People were telling me about Pepe Coin a few weeks ago, so I missed out big on that one.
İşte kriptonun gücü bu.
If I had just put in, but it doesn't matter.
Hatta bana da birkaç hafta önce birkaç kişi Pepe'den bahsetmişti.
If you've been following my videos for 3.5 years, I've been in crypto since 2012.
Büyük bir fırsat kaçmış oldu. Fakat yine de yani 3,5 yıldır beni tanıyorsunuz ve 2012'den beri kripto piyasasının içindeyim.
There's never ending new trends, never ending new meme coins, never ending new projects.
Ve hiçbir zaman meme coinlere o kadar da fazla yatırım yapmadım.
So just keep learning, keep studying, understand the crypto technology.
Ayrıca kriptoda hiçbir zaman fırsat bitmiyor, meme coinler bitmiyor, yeni projeler bitmiyor.
It's the new financial revolution, and I'm so glad to be part of it. And you are all part of it.
O yüzden sorun yok.
Make sure you learn crypto, really understand it.
Bu gider diğeri gelir.
Take the Crypto Master Course. I have a few lessons that really explain why this technology is so powerful.
Ancak tabii ki kriptonun esas teknolojisini anlamak gerçekten çok daha önemli.
And I'm getting super excited about AI.
Bu arada ChatGPT olan ilgim gitgide artıyor.
That's why I started ChatGod.ai, an AI company. And already at 87,000 users after 6 weeks, which is just the whole new team is forming on that now.
Zaten bu yüzden ChatGod.ai'nin kurucularından bir tanesiyim. Ve birkaç haftada 87.000 kullanıcıya ulaştık ve takım gerçekten çok iyi çalışıyor.
So I'm extremely busy. It's amazing. I'm having a lot of fun. I love AI technology.
Bu yüzden günlerim baya bir meşgul geçiyor.
Love you all. Have an amazing day.
Ancak ben bu teknolojiyi gerçekten çok ama çok beğendim ve dünyayı değiştirecek bir şey olduğunu düşünüyorum.
Have an amazing weekend. And yeah, lots of abundance. Follow my videos. I'm a multimillionaire.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
And if you study and you learn, yeah, but it just goes to show you, $27 in Pepe a few weeks, 21 days ago, now $11 million.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.